Yıllar sonra hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte inno3d RTX 3060 GDDR6X 8GB X3 Overclock versiyon ekran kartını inceleyeceğiz. Öncelikle şunu söylemem gerekiyor ki arkadaşlar, bu kartı profesyonel olarak incelemiyoruz. Bunun iki sebebi var. Birincisi ben <laughs> profesyonel değilim. İkincisi de ben bu kartı Game Park Garage'dan yükseltme yaparak aldım. Bu sebepten dolayı da araştırırken birçok videosu, hani hiç videosunu görmedim YouTube'da. Daha böyle rahat inceleyen, hani son kullanıcıya dair. Onu göremediğim için de dedim ki en azından biz bir kullanıcı olarak bir video yapalım. Almak isteyen, görmek isteyen en azından şimdiden hem kutu açılışını hem de sıcaklık değerlerini vesaire görsün istedim. Ben bu kartı alırken birazcık açıkçası çekindim. Çünkü inno3d markasını daha önce duymamıştım. Çünkü dediğim gibi cahillikten dolayı inno3d markasını hiç duymamıştım. Acaba hani ısınma yapar mı? Sonuç olarak 3060 Ti yani 3060 Ti. Bunda bir de bir farkımız var. GDDR6X ön belleğiyle geliyor. Yani bu 3060 Ti'nin ikinci versiyonu arkadaşlar. Hani dedim ısınma yapar mı vesaire, bir şekilde bir problem yaşar mıyım diye düşündüm ama sonrasında almışken benim gibi düşünen, bilgi edinemeyen birileri olur diye testlerini yapalım, inceleyelim istedim. İşin kısacası. Arkadaşlar dediğim gibi kartımız ikinci nesil bir 3060 Ti. Bu da demek oluyor ki GDDR6X bellek yapısına sahip. Bu GDDR6X bellek yapısına sahip 3060 Ti'ler birinci nesilden daha fazla performans gösteriyor. Aradaki o bileşenler daha hızlı iletişime geçiyor gibi düşünebilirsiniz. Bu sebepten dolayı normal 3060 Ti'lerden daha fazla performans gösteriyor. Yani 3070 kadar göstermiyor ama düz 3060 Ti'lerden daha da FPS farkımız oluyor. Bunun yanı sıra arkadaşlar bunun üzerinde 3 tane DisplayPort, bir tane de HDMI portumuz bulunuyor. Evet arkadaşlar, yavaştan kutumuzu açalım diyorum ben. Şöyle bir etrafına bakacak olursak kutumuzun göründüğü gibi burada zaten GDDR6X olduğu, 256 bit 8 GB olduğu yazıyor. X3 olmasının zaten özelliği de 3 fanlı olması arkadaşlar. Ben bunu hazır sistemle aldığım için bu tabii ki daha öncesinden açıldı, test edildi. Sonra kargoda bir sıkıntı yaşanmasın diye tekrardan kutusuna konulup kullanıcıya gönderildi arkadaşlar. Burası boş. Bunu bir kenara koyabiliriz. Şöyle bir sanırım evet, şöyle bir size doğru açmak istiyorum. Evet. Kutu içerisinden kutu alalım. Çıkardım. Şurada iki tane kitapçığımız var. Bunu da kenara koyuyorum. Şu şekilde. Thank you, thank you, teşekkürler falan filan. Burada da işte power supply bilgilerimiz mevcut. Şimdi asıl kutuya gelecek olursak şunu bir çıkaralım. Şunu bir çıkaralım. Bayağı ağır.
Evet. Dediğim gibi denendi, test edildiği için burası açık arkadaşlar. Şimdi ben kartımı bir şöyle çıkarıyorum. Bunu da bir kenara koyuyorum. Evet, kartımız bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kartımız gördüğünüz gibi 3 fanlı bir model. Bunun yanı sıra gereksiz ışıklardan arınmış, sade ve şık diyebiliriz. Tam bir efendi ekran kartı. Şık, ışıklar yok vesaire. Ağırlığı güzel. Yani hafif ağırlık, kaliteli malzeme olduğu belli. Yani şuralar metal, evet. Zaten bunu biliyoruz. Yani neyse. Bakıyorum şöyle. Bu arkası plakası da güzel. Ben şimdi arkadaşlar çok fazla detay zaten aklımda tutamam. Bunda bir profesyonel olmayacağını söylemiştim. Ben size aşağıda Inno3D'nin bu kartın özelliklerinin yazdığı, detaylarının yazdığı siteyi linkini bırakacağım arkadaşlar. Şöyle bir ben bir ölçmek istiyorum. Hemen şeyimi, mezuramı bir şey bulabilirsem eğer. Evet arkadaşlar, boyutlarını ölçmek için metre bulamadım. Ama size ben şöyle aşağıya hemen koyuyorum. Videodan şimdi görüyorsunuz boyutlarını. Arkadaşlar şunu da söylemeden geçmeyelim. 8-8 16 pin girişli gücü kartımızın. Bu da demek oluyor ki PSU'muzdan 16 güç pini alacak. Buna da dikkat etmekte fayda var. Bazen işte 8'i 16'ya çeviricilerle vesaire insanlar uğraşabiliyor. Bunu da almadan önce bilmeniz gerekli. Şunu da söylemek istiyorum. Bu 3 fanlı olduğu için biraz uzun bir kart tabii ki soğutma bakımından. Bu şekilde olduğu için bazı kasaların içine sığmayabilir. Benim aldığım sistemde de kasamı değiştirmem gerekiyordu. Yani şu yüzden soğutucu, sıvı soğutucu kullanamayabiliyorduk. O yüzden o sebeple bunu da alırken dikkat etmenizi öneririm arkadaşlar. Kartımız güzel. Şimdi kurulumunu yaptıktan sonra bir test aşamasına bakalım arkadaşlar. Testlerimize, sıcaklıklarımıza bakalım. Birazdan geliyorum. Evet dostlarım, şimdi MSI Afterburner'ımızı kurduk. Tabi bundan önce montajımızı yaptık. Bilgisayarımızı açtık. MSI Afterburner'ımız önümüzde. Onun haricinde burada bir Furmark testi yapacağız. 5 dakika. Ondan sonra bir RDR2 benchmark yaparız. Bir de Forza Horizon 5 benchmark yaptıktan sonra videonun kapanışına geçmiş oluruz arkadaşlar. Öncelikle bir 5 dakika Furmark testi yapalım. Close diyorum. Buradan bir 1920 1080 ayarlamak istiyorum tabi. Bulabilirsem, evet. Bastım GPU stress go dedik. Evet, açıldı. Şurada yukarıda sıcaklık derecemiz yazıyor 47, kullanımımız 96. Benim işlemcim arkadaşlar Ryzen 7 5700X. RAM'lerim ise 16 16 32 GB 3600 MHz RAM'ler arkadaşlar. Bunu da bilin ki en azından FPS sıcaklık kullanımları belki bunlara göre değişiyordur, tam emin olmamakla birlikte söyleme gereği hissettim arkadaşlar. Şöyle bir kasamın kapağını açıp sesine de bir bakmak istiyorum aslında. Yani kasa fanlarından Fazla bir ses duymuyorum. %39 fan hızında, fan speed'de. 5 dakikayı tamamladık. Maksimum 65 derece, minimum 30 derece diyor. Zaten 30 derece başlangıcımızdı. Ortalama ise 64-65 derecelerde gezdi arkadaşlar. Şurada 64'e indi, 65'e çıktı zaten görebileceğiniz üzere. Şimdi gelin 5,5 dakikada bunu kapatalım ve RDR2 benchmark'ımızı yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyunu açtık. Hafiften bir şeye girelim. Bir grafiklere bakalım. Neymiş durum? 1080p 144'te. Şunu bir tabi. Ha, tamam, 144 ekranımızdan dolayı zaten. Evet, bakıyorum. Ultra. Ayarlarımız şöyle gözüktüğü gibi arkadaşlar. Ben şöyle her şeyi bir aslında her şeyi bir fulllemek istiyorum dostlarım. Her şeyi yükseğe aldım. Şu an DLSS'imiz kapalı. Her şeyi bir ultra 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 yapalım diyorum. High, low, ultra, güzel. Ultra, ultra, her şey ultra. Filtre bilmediğim şeyleri de açıyorum. Çok önemli değil. Bu sanırım level falan filan. Neyse, fullleyelim. Onu da fullleyelim. Her şeyi fullleyelim arkadaşlar. Evet. Sanırım böyle iyi. Bir benchmark testini başlatıyorum arkadaşlar. Ve başlattım. Ne diyor? Evet, başlatılıyor dedi sanırım. Evet, mükemmel. Evet, benchmark'ımız başladı. Lakin kamerada kötü gözükebilir. Ama şu an gayet akıcı bir şekilde benchmark'ımız sürüyor. 83'lerde FPS 85, 83 zaten en son ortalamayı da göreceğiz. Sıcaklığımız 55 dereceyi geçmedi. Henüz sanırım. Evet. 100 FPS. Şu an 56 derece. %96 kullanım. Şu anladığım kadarıyla fan speed o da %30'larda geziyor. 58 oldu. Tabii geçişlerde bayağı kullanım azaldığı için ısı düşüyor.
Evet arkadaşlar, testimizin sonuna geldik. Minimum FPS'imiz 31, maksimum 159'u görmüşüz. Averajda yani ortalamada 103 diyor. Çok aksiyonlu yerlerde yani ortalama 80'e düşmüştü. Derecemiz 65 derecenin üzerine çıkmadı arkadaşlar. Şimdi gelin bir de hızlı bir biçimde Forza Horizon 5 benchmark testimizi yapalım arkadaşlar. Testlerimde gördüğünüz gibi DLSS kapalıydı. Zaten bizim için önemli olan 3060 Ti'nin, inno3d 3060 Ti'nin X3 versiyonu sıcaklıklarını test etmek. Yoksa FPS'leri zaten normal GDDR6X 3060 Ti'lerle aynı arkadaşlar. Ayarlar, video değil pardon, grafikler. Ön ayar özel diyor. Hayır, ekstrem yapıyorum. Benchmark modunu başlatıyorum arkadaşlar. Yine attı. Evet. Arkadaşlar, oyun kapanıp tekrar açıldığında benchmark'a girebildik. Biraz sesini kısayım. Evet, şu an benchmark'tayız. FPS'imiz 80-89. DLSS'imiz kapalı. Sanırım RTX açık şu an. Şu an 53 derece 99 kullanımımız var. Fan speed %20. Evet arkadaşlar, bitti. 61 derecenin üzerini görmedik. Video belleği 7 diyor. 7.10 gösteriyor. Kullanılmış sistem burada zaten RAM'imiz belli. Ortalama FPS'imizi ben görmek istiyorum. Evet, ortalama FPS'imiz 97 FPS olarak gözüküyor. Zaten önemli olan bizim sıcaklıktı. Yine 61'i 62'yi geçmedi arkadaşlar diyebiliriz.
Evet arkadaşlar, gelin şimdi kapanışa doğru geçelim.
Evet arkadaşlar, son yorumumuza gelecek olursak kartımız testlerimizde 68 dereceyi geçmedi. Onu da yani 1-2 derece fazla söylüyorum. Aslında 66 üstünde de görmedik yani. Furmark'ı 5 dakika yaptık. RDR2 benchmark yaptık. Forza Horizon 5 benchmark yaptık. Yani inno3d markası burada güzel bir iş çıkarmış bence bu 3 fanlı modelinde. Umarım uzun yıllar sıkıntısız bir şekilde bütün kullanıcılar, alan kullanıcılar kullanabilir. Videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere.